Gerçekler sessiz kalmayı sevmez. Radikal Tahammülsüz Enver Aysever'le başlıyor.
Kanalında bugün alışık olmadığınız bir görüntüyle e, başladınız. E, şu anda ben varım. Çünkü Enver Aysever maalesef e, dün gece saat ikide gözaltına alındı. Şimdi bunun detaylarını sizlere aktaracağız. Çok uzun bir yayın olmayacak. Sadece bilgilendirme amaçlı bu yayını açtık. Şu anda Küçükçekmece Adliyesi'nin önündeyiz ve süreci takip ediyoruz. Ee, Hasan İmamoğlu ile ilgili dünkü yayında yaptığı yorumlar sebebiyle gözaltına alındı Enver Aysever gece saat ikide. Ee, önce Vatan Emniyet'e götürüldü, ardından da Küçükçekmece Adliyesi'ne getirildi. Şimdi yanımda Enver Aysever'in avukatı Mikail Dilbaz var. Kendisinden detayları alacağız. Ne oluyor, ne bitiyor, Enver Aysever'i neler bekliyor kendisinden öğreneceğiz. Ee, efendim öncelikle Hasan İmamoğlu'na e, yönelik ifadeleri nedeniyle gözaltına alındığı zaten her yere düştü. Biraz detay öğrenebilir miyiz sizden? Tam olarak Enver Aysever'i ne bekliyor?
Şimdi şöyle ben çok kısa bir detay vereyim. Ee, Enver Aysever, Sayın Enver Aysever e, dün gece saat iki gibi, sabaha karşı iki gibi gözaltına alındı. Akabinde zaten e, iletişim halindeydik. Ben de hemen e, adliyeye intikal, daha doğrusu karar, emniyete intikal ettim. Emniyette kendisiyle görüştüm. E, orada ifadesi verildi. E, bu ifadesi verilirken de kendisinin ifadesi işte bizim Türk Ceza Kanunu iki yüz on altıncı madde, yani halkı kin ve nefret ve düşmanlığa tahrik etme suçu kapsamında ifadesinin alındığını gördük. E, bu demin de sizin bahsettiğiniz gibi Hasan İmamoğlu'nun e, Enver Bey'in dahil olmuş olduğu e, ideolojiye e, yapmış olduğu eleştiriler dolayısıyla Enver Bey de bir eleştiri yapmış. E, bu eleştiri sert bir eleştiri. Ki olabilir yani gazeteci netice itibariyle. Ama e, bir şekilde gece saat ikide evinden alındı. Şimdi kendisinin buraya da adliyede ifadesi alacak. E, onu bekliyoruz. Herhalde birazdan emniyet güçleriyle beraber intikal ederler. E, buraya geldiğinde biz de yanında kendisine eşlik edeceğiz. İfadesine eşlik edip süreci takip edeceğiz. Olay bundan ibaret.
Tutuklanma bekleniyor peki? Bekliyor musunuz?
Ya normal şartlarda yani T C K iki yüz on altının üst sınırı belli. Yani üç bent halinde oluşturulmuş ama yani orada üst sınır en fazla üç yıl vesaire yazmış etmiş. Ama e, normal şartlarda tabii böyle bir daha yani bu, bu, bu şartlarda olayın gündemi bile belirlememesi lazım. Ya bırakılması lazım diye hukuki kanaatim bu benim.
Sabah gelirlerdi Enver Aysever yeri yurdu belli olan, kaçma şüphesi olmayan, burada yaşayan, her gün yayın yapan biri. Yani gece ikide olağanüstü ne bir durum oldu da gözaltına alındı. Bir mağduriyet yaşatıldı. E, neyse olan oldu artık ama ben burada hukuken eğer hareket edilecekse e, tutuklama beklemiyorum dosya kapsamında. Ama e, artık ben bir hukukçu olarak, hukuk doktoru olarak da e, süreçte yaparım. Bundan da emin değilim. Ama normalde hukuken hareket edilirse ben bir tutuklama beklemiyorum. Benim hukuk kanaatimi sorarsanız ben bir tutuklama beklemiyorum. Açık ve netim ama sosyal medyada yapılan bir takım şeylerin etkisiyle karar verilirse, yorumların etkisiyle karar verilirse ki o zaman bu davayı bir siyasallaştırırız. Hukuk zarar görür. İnşallah öyle bir şey olmaz. Temennim o ki olmayacağı yönünde bekleyip göreceğiz.
Hepimizin temennisi o yönde.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, arkadaşlar, normal şartlarda şu saat diliminde Enver Aysever'le Radikal Tahammülsüz programını sizler elinize çayınızı kahvenizi almış ve izliyor olacaktınız. Ama maalesef bugün e, böyle bir durumdayız. Şu anda Küçükçekmece Adalet Sarayı'ndayız. Az önce avukatı da açıkladı Enver Aysever'in. Dün gece saat ikide Hasan İmamoğlu'na yönelik ifadeleri nedeniyle gözaltına alındı. Gece ikide evinden gözaltına alındı. Önce Vatan Emniyet'e götürüldü e, Enver Aysever. Daha sonra da buraya Küçükçekmece Adliyesi'ne getirildi. Avukatı Mikail Dilbaz da az önce açıkladı. Normal şartlarda bir tutuklama kararı beklenmiyor ama ne olacağını da bizler burada takip ediyoruz. Ee, bizler de umuyoruz ki yarın veya bugün çıktıktan sonra bir yayın daha açarız. Bu sefer Enver Aysever karşınızda olur. Herhangi bir problem olmaz. Şu anda Fırat Yeşilçınar'la birlikte adliyenin önündeyiz. Enver Aysever'in bu sürecini takip ediyoruz. Anlık olarak sizleri bilgilendirmeye de devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin diyelim. Ve şimdilik Enver Aysever'in kanalı Radikal Tahammülsüz'den bu yayını e, sonlandırıyoruz. E, muhakkak bildirimleri açın. E, anlık olarak bütün gelişmeleri sizlere bildireceğiz. Her an başka bir yayın açabiliriz. Enver Aysever çıktıktan sonra her an e, yine sizlere sesleniyor olabilir arkadaşlar. O yüzden bizi takip etmeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.
Alışırsın nasılsa her şeyin var bir fiyatı. Bulursun pazarda kendine bir omurga. Ne gerek var söyle okula diplomaya. Yaşamak çok kolay eğer varsa çok para.